Dünyaya Marksist devrim ihracını hedef seçen süper devlet Sovyetler Birliği'nin en yakın hedeflerinden biri Türkiye, en büyük engeli de artık ülkücü milliyetçi gençliğin başbuğu olan Alparslan Türkeş'tir. Başbuğ Alparslan Türkeş, siyasi mücadelesini sürdürürken kardeşlik, birlik ve beraberlik çağrılarını ısrarla sürdürür. Bir milliyetçi lider olarak maksadı kandırılmış, beyni yıkanmış, işi kendi bayrağını yakmaya götürecek kadar yabancılaşmış gençlerimizi uyandırmaktır, kazanmaktır. Marksist-Leninist odakların Türk devletine yönelik saldırıları karşısında milli değerlerin savunucusu olmaktan yılmayan milliyetçi gençlik de amansız saldırıların hedefi olur ve beş bin kadar şehit verir. Mehmet'im, sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, geri dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir.
Yollara güller dökün, yollara güller dökün. O geliyor, o geliyor, o geliyor, o. O geliyor, o geliyor, o geliyor, o. Başbuğumuz, önderimiz, tek çaremiz, Türkeş geliyor. Liderimiz, önderimiz, tek çaremiz, Türkeş geliyor.
Milyonlar dualarla ve marşlarla bekliyordu. Tarihin mahkemesinden bir kere daha beratını alıp tarihe hediye eden Başbuğ Alparslan Türkeş ve ülkücü milliyetçi kadrolar, tutukluluk mekanlarını da uğruna her zaman hayatlarını feda etmeye hazır oldukları mukaddes vatanın bir parçası sayarak, kendilerine haksızlık edenleri bile bağışlama soyluluğunu sergilemişlerdir.
Davasına kaldığı yerden devam eden Başbuğ, bozkurtların yeniden dirilişi sahnelerini sergiliyordu. Zulmle, topla, tüfekle ve tankla yok edilmek istenen soylu fikirler daha da güçlenerek çıkıyordu tarihin sahnesine. Yalnız Türkiye'de değil, bütün dünyada fikrinin ve davasının zafer kazandığını görme bahtiyarlığını yaşıyordu Başbuğ ve M H P. Fakat Türk siyasi tarihinde bir önemli gerçeğin altı henüz yeterince çizilememiştir. Başbuğ ve M H P, tarih ve dünya önünde fikirlerinin ulaştığı zaferi siyasi maksat için asla kullanmadılar. Bu Türklük davasının milletin bütününe mal olması, Alparslan Türkeş için varılacak en mutlu sonuçtu zaten. Sebepleri halen tartışılmaya muhtaç olan bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerinde M H P'nin ve Başbuğ'un meclis dışında kalmış olması hadisesinden sonra ise Türkiye, Başbuğsuz ve M H P'siz parlamentonun düşündürücülüğünü sorgulamaya başlamıştı. Ve Başbuğ Türkeş yine siyaset dünyamızın Korkut Atası olarak algılanıyordu. Evet, Başbuğ Alparslan Türkeş bir bilge liderdi ve bunu eserleriyle ortaya koymuştu. Dokuz Işık, Türkiye'yi, Türk dünyasını ve insanlığı kucaklayan bir aydınlıktır. Milliyetçilik, milleti bütün olarak düşünmek, sınıf esasına ve sınıf mücadelesine yer vermemektir. Türk milliyetçileri, milli bütünlüğe büyük önem verir, milleti hiçbir şekilde bölünmez bir varlık olarak kabul ederler. Millet fertlerini aynı derecede sever, mezhep, bölge, soy gibi ayırıcı tutumları şiddetle reddederler. Milliyetçiler, Türk milletini tarih ve coğrafya içerisinde bir bütün kabul eder, Türkçe konuşan, devlete bağlı, milli kültüre sahip herkesi Türk sayarlar. Türk milliyetçileri, İslam'a gönülden bağlıdırlar ve ona derin saygı duyarlar. Milliyeti meydana getiren iki büyük unsur dil ve din olduğundan, İslamiyet'i vazgeçilmez bir kaynak kabul edip, onun icaplarını yerine getirmeye çalışırlar. Milliyetçilerin din anlayışı, her türlü hurafe ve batıl şeylerden uzak, Müslümanlığı asli şekliyle kavrayan bir anlayıştır. Bütün dünya bilmeliydi ki, Tanrı Dağı kadar Türk, Hira Dağı kadar Müslüman. Ve Melekül Mevt'in ziyaret saati.
Başbuğ Türkeş, Başbuğ Türkeş, Başbuğ Türkeş, Başbuğ Türkeş, sensin Alparslanlara eş. Türk milleti hep Ağlıyor senin için Başbuğ Türkeş. Türk milleti hep ağlıyor senin için Başbuğ Türkeş.
Evet. Gelimli gidimli, sonucu ölümlü dünyadan Başbuğ Alparslan Türkeş de göçtü. Ama eseri olmayanların yerinde yerlere serdi. Başbuğ'un ardındansa dünya tarihinde eşine az rastlanır bir muhteşem ülkü ırmağı dalgalanıyordu. Milyonlar. Bayrağımızın fırtınalarla çarpışmasına benzer bir fırtınalı hayatın fani dünyaya ait kısmının tamamlandığı zaman dilimine karlı bir fırtına eşlik ediyor. Kaç ömre, kaç faniye nasip olur hayatın zindanlarından milletinin ufuklarına aydınlıklar taşımak. Gözü yaşlı milyonlar işte bunu düşünerek uğurluyor başbuğlarını ebedi istirahatgahına. Dalgalansın diye çırpındığı yedi bayrak, tabutluklarda pençesi yaralanmış kartalı bulutlara taşıyor tabutunu omuzlayarak. Bulutlardan selamlıyor seksenlik delikanlı. Bakü, Aşkabat, Taşkent, Bişkek, Lefkoşe. Selam üstüne selam yolluyor Başbuğ Türkeş'e. Edirne'den Ardahan'a bütün Anadolu, ülküsüne yürüyen Alparslan dolu. Hayatı boyunca memleket, millet ve maneviyat uğrunda Türk gençliğine aşıladığı duygu ve düşünceleri, gelecek nesillere de ışık tutmaya devam edecektir. Türk milletinin tarihinden gelen görevleri icabı, bütün darboğazları aşacağına ve yeryüzündeki ileri milletler seviyesine ulaşacağına, büyük ve müreffeh Türkiye'nin kurulacağına sonsuz imanım vardır. Bugünler uzakta değildir. O hep söyledi. İnsanların kalbi Cenab-ı Allah'ın evidir. Kalp kırmak, Allah'ın evini yıkmak demektir. Onun için insanları kırmadan, kalpleri kırmadan, gönülleri sevgiyle hoşnut tutarak insanlarımızı kazanmanın gayreti içinde olmalısınız.
Bugün M H P yüce milletimizin umudu haline gelmişse, bu önce siz değerli dava arkadaşlarımın eseridir. Beni Beni yarım asırlık büyük mücadelede hiç yalnız bırakmayan ülkü devlerine, sizlere sonsuz derecede minnettarım, teşekkürüm.